Avrupa Sokakları Berlin'in nezih restoranlarından New Marin'in yolunu tutuyor. New Marin, birbirinden lezzetli deniz ürünlerinden oluşan menüsüyle, ferah atmosferi ve eğlence anlayışıyla Berlin'deki vatandaşlarımıza keyifli bir ortam sunuyor.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mukadder Şaklak. 13 yıldan beri gastronomiyle uğraşıyoruz.
Mekanınız ama gerçekten çok güzel. İçeri girer girmez hani böyle güzel bir atmosfer var. Böyle sanki Türkiye'nin havasıyla hani insanlar cıvıl cıvıl, hiç korona hayatı olmamış gibi. Yani çok rahat ve elit bir mekan.
Çok teşekkür ediyorum. Yıllardır hani tecrübe birikimiyle bunu başardığımıza inanıyorum. Biz de küçük küçük başladık. Şimdi bir isim yaptık ve kaliteyi sunmaya istiyoruz. Kalite herkes kalitemize göre, mekanımıza göre bizi ziyaret ediyor. Hafta sonları canlı müzik yapıyoruz. Bilmiyorum, inşallah herkes memnun kalıyordur.
Cumartesi ve cuma günü yanılmıyorsam.
Müzik yapıyoruz, evet.
Et ve balık çeşitleri var.
Evet.
Biz kendimiz ekip olarak hani hep beraber tadına baktık ama gerçekten hani hiç yemediğimiz lezzet var. Hani ele biftekte arkadaşımızın ucundan da olsa hani ben de yedim menüsünden ama gerçekten ilginç, hani böyle ağza dağılıyor. Yani hiç yağsı yok. Hani
Memnun kaldınız inşallah.
memnun kaldım. Mekanınıza hafta sonları yani 18 yaş üzeri yanılmıyorsam.
Evet, çünkü canlı müzik olduğu için, alkol ortamı olduğu için 18 yaş üstü.
Balık ürünlerinize daha çok akvaryumdan değil de deniz ürünlerini gördüm.
Evet, deniz ürünlerini kullanıyoruz. Kalite vermeye çalışıyoruz. Müşterilerimiz de çoğu memnun zaten. O yüzden hafta sonları tekrar tekrar çıkıp geliyorlar. Müziğimizden olsun, yemeğimizden olsun.
Bir de ünlü konukları da ağırlıyorsunuz.
Evet, evet. Elimizden geldiği kadar.
Önümüze herhangi bir tarihte yeni bir belli bir proje var mı? Belli bir konser var mı?
Pandeminin gidişatına bakacağız. Biz daha yeni mekanımızda bir açılış yapamadık. Büyük bir açılış yapmayı düşünüyoruz. Pandeminin gidiş tarzına bakacağız. Ondan sonra düşüncemiz Türkiye'den güzel bir sanatçı getirip güzel bir açılış yapmak.
Marin Restorantımızın sağ kolu, kardeşim ama bu mekanı yürüten insanlardan bir tanesi.
Ne mutlu. Sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben ismim Mesut. Yaklaşık 7-8 senedir Marin ailesiyle birlikte çalışıyorum. Aşağı yukarı da 7-8 sene oldu ben Berlin'e komple geleli. Berlin'den geldiğim ilk günden itibaren halen birlikte çalışıyoruz. Küçük bir yerde başladık. Yaklaşık bir 110 kişilik yerle başladık. Şu anda kapasitemiz 280 kişi, 300 kişi civarında. Açık ve kapalı alan olmak üzere komplet. Gördüğünüz gibi aile ortamı olan, genellikle nezih bir ortam, güzel bir ortam.
Nezih bir ortam.
Burada hizmet vermeye çalışıyoruz Berlin'de Türklerimize.
Özel bir ne bileyim burada organize var mı? Ne bileyim.
Her şey Mesut Bey'den soruluyor burada.
Burada tabii ki organizasyon yapıyoruz. Organizasyon yaptığımız organizasyonlar içerisinde kına gecelerimizi yapıyoruz. Düğün olsun, sünnet olsun. Tabii ki çok büyük çaplı değil ama sınırlı olarak bir 150-200 kişilik civarında. Çok büyük o şekilde şey yapamıyoruz. Onu diyeceklerim bu kadar. Müsaadenizi istiyorum.
Avrupa Sokakları olarak buradan.
Çıkın çıkın gelin söyle.
Çıkın çıkın gelin diyoruz. Kalitenin adresi Marin Restaurant.